Onurlu gezilere hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden yeni bir geziyle sizlerle birlikteyim. Bugün neredeyiz? İzmir Çeşme'deyiz. Yanımda Hüseyin var. Hüseyin'le İzmir Çeşme'yi geziyoruz. Nasıl buldun Hüseyin Çeşme'yi?
Çok güzel, çok harika. Hayal ettiğimden daha güzel çıktı.
Evet, Biz Çeşme'ye bugün geldik.
Muhteşem bir yer.
Gayet güzel. Hatta İzmir'i de gezdik. Onun da videosunu çektik. Şimdi Çeşme'yi dolaşıyoruz. Kaleye geldik. Deniz kenarında dolaşıyoruz. Her bütçeye göre Çeşme'de gezebilirsiniz. Biz de kendi bütçemize göre hem de size video çekeyim istedim.
Aynen.
Evet.
Denizde
Çeşme'yi gezmeye başladık.
Devam. Devam.
Daha gezecek çok ama çok yerimiz var. Ege bölgesinde yer alan Çeşme, İzmir ilinin güzel ilçelerinden biridir. Çeşme, yerli turistlerin değil, yabancı turistlerin de ilgisini çeken çok güzel bir yer. Sakız Adası'na feribotla yarım saat uzaklıkta, İzmir'e ise uzaklığı bir saat kadarmış.
Çeşme'ye karayolu ve havayolu ile ulaşım oldukça kolaymış. İlçeye karayolu ile gelmek için önce İzmir'e gelmeniz gerekiyor. İzmir-Çeşme arası yaklaşık 86 kilometre. Özel aracınızla gelmek isterseniz yolculuk ortalama 1 saat kadar sürüyormuş. Çeşme'ye uçakla gelmek isterseniz İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na uçakla iniş yaptıktan sonra otobüslerine binerek yaklaşık 1 saatte ulaşabiliyormuşsunuz.
Çeşme'de harika fotoğraflar çekebilirsiniz. Çeşme'de konaklama seçenekleri oldukça fazla. Haziran ayından Kasım ayına kadar deniz mevsiminin sürmesi, sıcak iklimi ve spor aktivitelerine uygun havası yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekmektedir. Çeşme merkezde kalmak isteyenlerin sayısı da oldukça fazla. Çeşme merkezde kalmayı tercih etmenin nedenlerinden biri de Alaçatı, Ilıca, Dalyan gibi bölgelere ulaşım imkanının kolay olması.
Çeşmeyi keşfetmek için en az 2-3 gün ayırmanız gerekiyor. Muhteşem bir yer. Çeşmenin pazarları da oldukça meşhur. Birbirinden taze sebze ve meyveler, yöresel ürünler, giyim ve ev eşyalarına kadar aradığınız her şeyi bu pazarda bulabilirsiniz. Çeşme denince akla ilk gelen meyve kavundur. Çeşme'de bol miktarda enginar da yetişiyor.
Çeşme'de 5 yıldızlı otellerin yanı sıra butik otel ve pansiyonlar da 4 mevsim hizmet vermekte. Çeşme merkezde yer alan tarihi yapıları gezebilirsiniz. Çeşme'nin karşısında yer alan Sakız Adası'na günübirlik uğrayabilir ve tatilinizi biraz daha farklılaştırabilirsiniz.
Çeşme'de gezip görebileceğiniz birçok yer var. Sadece doğal güzellikleriyle değil, tarihi değerleriyle de öne çıkan bir tatil beldesi Çeşme. Çeşme'de Osmanlı döneminden kalan yapılar oldukça ilginizi çekecektir. Çeşme Kalesi ve Çeşme Müzesi'ni de yakından inceleyebilir ve Çeşme'nin geçmişi hakkında önemli bilgiler elde edebilirsiniz.
Evet, Çeşme sokaklarında yine <laughs> geziyoruz. Akşam gezmesi bu. Gayet güzel, keyifli. Nasıl gidiyor Hüseyin Çeşme tatili?
Çok çok güzel gidiyor Çeşme.
Evet, <laughs> bugün deniz sefası yaptık.
Evet.
Hüseyin rekor kırdı herhalde, bir 7 saat denizin içinde kaldı. Ben de rekor kırdım. Şöyle, ben çok fazla deniz içinde durmazdım ama çok eğlenceli bir deniz maceramız oldu. Ben de nereden baksam bayağı bir denizde kaldım ama çok eğlendik.
Evet.
Çeşme güzel gerçekten. Biz Şöyle geçeyim. Biraz tabii akşam olduğu için kalabalık oldu. Güzel, keyifli. Ben şöyle düşünüyorum. Herkes kendi bütçesine göre tatil yapabilir. Yani çok parası olan daha farklı, daha lüks bir şekilde tatil yapar. Parası daha az olan insan da kendi bütçesine göre gayet keyifli, güzel bir tatil yapar. Biz de Çeşme tatilimizi planladık. O plan dahilinde gayet keyifli, güzel.
Yani evet.
Yani hiçbir şeyden de mahrum olmuyoruz. Her şeyden alıyoruz, yiyoruz. Kendi bütçemize göre güzel bir tatil yapıyoruz. Şimdi de Çeşme akşamlarına çıktık. Sokakta bizim gibi <laughs> yürüyen var. Şöyle geçelim. Çeşmeyi mutlaka bir de gece görmelisiniz. Işıklar içinde pırıl pırıl çok güzel bir ilçe. Gecesiyle gündüzüyle her haliyle çok güzel. Evet, Çeşme'ye tekrar gelir misin derseniz gelirim. Gayet keyifli, güzel. Ama Çeşme'nin her yerini öğrendik. Zaten söylediğim gibi küçük bir yer. Yani birkaç gün durduğunuzda Çeşme'yi öğrenmiş olursunuz diye düşünüyorum. Evet, biz gezmeye devam ediyoruz. Sahilde oturacağız, biraz orada takılacağız. Kaleyi gezeceğiz. Yani Çeşme'de yapılacak çok şey var.
Çeşme gezimize devam ediyoruz. Sizlere Çeşme'de her yeri gösterdim. Evet. Çeşme gezim de burada sona erdi. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir başka gezide mutlaka buluşacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.